Merhaba arkadaşlar. Kazakistan Almatı şehrinden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Sizlere Almatı Uluslararası Havalimanı'ndan sesleniyorum. Arkadaşlar, bugün gece 2.25'te Almatı Antalya uçuşum var. Nasip olursa hayırlısıyla. 15 günlük Kırgızistan Kazakistan gezimi burada noktalıyorum. Bir başka seyahatimde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın Antalya'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Havalimanı uluslararası havalimanı ama küçük bir havalimanına benziyor. İki katlı bir havalimanı. İkinci katta dinlenme yerleri var. Kafeler var. Kontuarlar karşıda hemen. Burada bir çocuk öğrenci kafilesi var. Bayağı bir ses yapıyorlar. Oldukça küçük bir havalimanı, iki katlı. Pegasus'un uçuşunu göremedim. Acaba başka bir terminal daha mı var? Bakacağım artık. Burası Terminal 1. Demek ki Terminal 2 de var herhalde. Terminal 1'in yanında hemen Terminal 2 var. Umarım dış hatlar. Evet, öyle yazıyor. International Arrivals. Uluslararası Terminal. Evet, International Terminal. Arkadaşlar, havalimanı girişlerinde arama yok. Çok güzel ya. Bir daha üzerimi boşaltmıyorum ya. Çıkarmıyorum. Bakalım Pegasus gösteriyor. Evet, Antalya uçuşu. Ama benimki 1.25, benimki 2.25'te. İnsanlar seviniyor. Yakınlarıyla buluştular. Havalimanı fiyatlarına bakıyorum. Şimdi Snickers süper diyor. 600 tengi. Ben onu 400 tengiye alıyorum. Fazla bir fark yok. 600 tengi de 42 lira falan yapar. Yani su 500 tengi, 35 lira falan. Yani öyle afaki fiyatlar yok. Bir su 35 liraya içilir yani. Havalimanında.
Arkadaşlar, havalimanının içinde terminallerde fiyatlar çok uygun. Zaten havalimanının dışında böyle dükkanlar var. Dükkan, magazin. Yani havalimanının şöyle 10 metre, 20 metre etrafında mağazalar, dükkanlar, kafeler. Çok güzel ya Almatı Havalimanı. Çok elverişli her konuda. Bütün dünyaya uçuşlar bu havalimanından gerçekleştirilebiliyor. Uluslararası bir havalimanı. Ben baktım, her yere uçuş var hemen hemen. Uzak Doğu'ya, Avrupa'ya, Lagmanhana. Arkadaşlar, burası bir lokanta. Şaşlık da yapıyor. Yani şaşlık şiş kebap gibi bir şey. Burada yiyebilirim. Bakalım biraz buralarda bir keşfedeyim. Uygun bir yerde bir akşam yemeği yerim. Bir lokanta daha buldum arkadaşlar. Şaşlık herhalde bir şiş 800 tenge. Yani 7 kere 8 56 yapar. Bir şiş 56 TL ise uygun. İki şiş yerim. Çok güzel. Bakalım az daha bir dolaşayım. Arkadaşlar, havalimanının hemen yanında Small. Burası süpermarket. Yani Almatı'da çok gördüğüm bir market. Bizim yani Migros gibi, yani A101'den bir tık daha, A101 BİM'lerden bir tık daha iyi yani. Arkadaşlar, Almatı muhteşem bir şehir ya. İnsan hayatını kolaylaştırmak için düzenlenmiş muhteşem bir şehir ya. Düşünebiliyor musun? Havalimanının dibinde güzel kafeler, lokantalar var ya. Uygun. Yani şehir merkezinde aynı fiyatla. Havalimanından merkeze giden otobüsler 92, 79. Bunları sorup ona göre binip merkeze gidebilirsiniz arkadaşlar. Almatı'ya gelen arkadaşlar. Arkadaşlar, bir şaşlıkçıya girdim. Dışarıda 800 tengi yazıyordu. Bakalım, şu güzel bir şeye benziyor. Bir sorayım bakayım ne eti.
Arkadaşlar, havalimanının hemen yanında çok güzel bir mekana girdim. Bir tane koyun şiş, bir tane ördek şiş, bir tane de ciğer istedim. Yani 2400 tengi. Bakalım hele bir gelsin, bir tadına bakalım. Arkadaşlar, mekanın sahibi Gürcistan Azerisiymiş. Konuşmak istemedi, yani kameraya çıkmak istemedi. Çok iyi Türkçesi var. Ve mekan aile mekanı, babadan geçmiş kendisine. Harika, temiz bir mekan. Bakalım etlerin tadını da merak ediyorum. Arkadaşlar, çayımı getirdi Gürcü Azerisi ablamız. Böyle yanında da şekeri var. Ücret almayacağım dedi. Sağ olsun. Arkadaşlar, şaşlığım geldi. Şu ciğer. Bu koyun eti. Bu da ördek eti. Yarım da ekmek aldım. İyi ki yarım almışım. Arkadaşlar, bizim de havalimanlarımızın yakınında böyle lokantalar olsa. Bu 2400 tengi yaklaşık 200 lira civarı bir şey. 3 tane şiş. Arkadaşlar, gerçekten efsane ördek kebabı. Yani dediği kadar var yani. Muhteşem. Arkadaşlar, siz de benim gibi et severseniz mutlaka Kazakistan'a gelmelisiniz, Almatı'ya. Şaşlık muhteşem ya. Arkadaşlar, restoran Favorit Otel'in hemen dibinde. Favorit Otel havalimanının hemen yanında. Favorit Otel'in dibinde muhteşem bir şaşlık yapıyor ya. Sahibi de Gürcü Azerisi bir bayan. Türkçe de iyi biliyor. Muhteşemdi ya. 800 tengi bir şiş şaşlık. Koyun eti. Ondan sonra ciğer istersen ciğer var, ördek var. 800 tengi de ne yapar? 56 lira yapar arkadaşlar yaklaşık olarak. Çok iyi ya. Arkadaşlar, yanımda 17.000 Kazak tengisi vardı. Onu dolara çevirdim. Türkiye'ye gidince belki çeviremem diye. Bana 35 dolar verdi. Bir de şöyle 400 tengi de para verdi. Daha hesap yapmıyorum ya.
Arkadaşlar, Almatı Havalimanı'nda polisten sorunsuz bir şekilde geçtim. Şimdi uçağın hangi kapıdan kalkacağını bulacağım. Günaydın arkadaşlar. Antalya Havalimanı'na indim. Saat sabah 9.30. Antalya Almatı'dan 2 saat geride. Arkadaşlar, üzerimde kazak vardı. Türk polisi espri yaptı. Soğuk yerden mi geliyorsun dedi. Ben de dedim ki Alato Dağları'ndan geliyorum. Gerçekten de Alato Dağları'ndan geliyorum. Soğuk yani. Şimdi arkadaşlar, Antalya sıcak bir şehir. O yüzden şu üzerimdekileri bir çıkaracağım. Sonra bir kahvaltı yapacağım arkadaşlar. Yıllar sonra Antalya'ya geldim. Arkadaşlar, ben burada 7 yıl yaşadım Antalya'da. 5 yıl üzerine ilk defa geliyorum. 5 yıldan sonra ilk defa geliyorum Antalya'ya. Özlemişim yani. Bu havalimanından çok uçtum. Terminalden çıkınca Welcome to Antalya yazısı karşılıyor. Şimdi arkadaşlar, 5 yıldır ben Antalya'ya gelmedim. Hatırlıyorum, şu karşıda hemen tramvay var. Gördüm. Şimdi onunla şehir merkezine doğru gideceğim. Antalya'nın sıcağı gerçekten meşhurdur yani. Kahvaltı yapacağım ama havalimanının yanında kahvaltı yapmak imkansız, yer yok çünkü. Şimdi AVM'ye gideceğim mecburen. Tramvaya atlayıp en yakın bir AVM vardı, oraya giderim. Arkadaşlar, Antalya kartımı da getirmeyi unuttum. Buraya geleceğimi bilmiyordum. Şimdi bakalım tramvaya binebilecek miyim? Kredi kartıyla binebilecek miyim? Umarım kredi kartı geçer.
Eğer kredi kartı geçmese mecburen yeniden kart alacağım. Arkadaşlar ikinci kata çıktım. Şimdi tramvaya binip ilk durakta AVM var. O AVM'de bir kahvaltı yapacağım. Tren hareket etti. Arkadaşlar Mall of Antalya'ya geldim. Burada bir kahvaltı yapacağım. Sonra da şehir merkezine geçerim. Hemen karşımda Torosların uzantısı muhteşem Bey Dağları. Antalya'yı seviyorum ya. 5 yıl oldu Antalya'ya gelmeyeli. Özlemişim. Bir çorba aldım. Mercimek çorbası, 2 pide, bir de çay aldım. Kahvaltımı yapacağım. 49 TL tuttu. İyi, uygun yani. Mekan da temiz. Mall of Antalya. Arkadaşlar uçaktan inip AVM'ye gittiğimde bir kahvaltı yapmıştım. Orada yarım kalmıştı. Karar değiştirdim orada. Alanya'ya geldim. Burada bir arkadaşla buluşacağız. Ondan sonra plan yapacağım. Evet, yıllar sonra Alanya'ya geldim tekrar. Burada 7 yılım geçti arkadaşlar. Muhteşem şehir, Torosların eteğinde muhteşem şehir Alanya. Antalya Alanya arası yaklaşık 150 kilometre. Otobüsle geldim. 200 TL otobüs ücreti. Şimdi arkadaşla buluşacağız ama bir sıcak var arkadaşlar. Yanıyor ya. Alanya öğretmen evine geldik. Böyle Kleopatra plajının hemen yanında bir yemek yiyeceğiz. Yemeklerimiz gelmiş. Ben bir çorba istedim, bir de haşlama istedim. Alanya Öğretmen Evi'nin yeri çok güzel bir yerde. Tam Kleopatra plajının hemen yanında. Alanya Öğretmen Evi'nde yemek yedik, çay içtik. Şimdi bir denize gireceğiz. Kleopatra plajı geçiyor burası. Meşhur, çok dünyaca ünlü bir plaj. Karşıda hemen Alanya Kalesi var. Yıllar sonra 5 yıl, 6 yıl oldu. 6 yıl sonra tekrar Alanya'dayım. Özlemişim biraz. Ama su çok turkuaz mavisi, muhteşem görünüyor ya.
Ama çok yoğun. Ben çok yoğun yerleri sevmiyorum. Böyle daha sakin. Bakalım buluruz herhalde böyle. Türkiye'nin en iyi korunan kalelerinden birisi Alanya Kalesi. Çok çıktım bu kaleye. Gerçekten güzel bir ambiyansı var. Tam Kleopatra plajını görüyor kale. Arkadaşlar, yemek yedik, sonra denize girdik Alanya'da. Şimdi iskeleye geldik. Böyle yürüyoruz ama nemli bir hava var. Alanya çok güzel ama biraz nem var. Alanya İskele'de hemen surların dibinde insanlar denize giriyor. Alanya İskele'de yürürken böyle bir sokağı gece lambalarıyla donatmışlar. Kabak. Kabaktan yapılmış gece lambaları. Farklı bir konsept olmuş.